Sizin davanıza bakan hakimin kardeşinin KHK ile ihraç edildiği ve FETÖ'yle ilişkili olduğu ortaya çıktı. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
<laughs> Valla tabii İBB'de terör örgütüyle iltisaklı diye kıyamet nasıl koparıldığını biliyoruz. Kıyameti koparanların içinde bakanından başka kurumlara kadar varan makam sahibi insanlar var. Tabii şunu söylemem lazım. Hakimler Savcılar Kurulu çok önemli bir sınav veriyor. Herkesin malumu davanın ilk hakimi nasıl telkinde bulunulduğu, nasıl zorlandığı, hatta tehdide varacak şekilde bir takım iddiaların konuşulduğu bir süreç yaşandığı ortada ve hatta bu konu aslında neredeyse kanıtlanmış gibi diyebilirim. Ama HSK bu konuda tek bir adım bile atmadı. Şimdi cezayı veren hakimin kardeşinin FETÖ iltisaklı olması ile ilgili süreç konuşulur durumda. Çok net, hani bu acı bir durum. İşin içinden çok pis kokular geliyor. Acaba nasıl böyle bir hakim atanmış? Bir kurgu mu yapılmış? Bir sürü şey insan düşünmeden edemiyor. Zaten uydurma bir mahkeme, uydurma bir dava. Düşünsenize işte hala istinaf mahkemesinde bekletiliyor. En başta söylediğim gibi Hakimler Savcılar Kurulu önemli bir sınava tabidir. Şu ana kadar sınavların hepsinde kaldı. Bakalım bu aşamada ne yapacak? Biz zaten mahkeme ile ilgili, mahkemenin hakimi ile ilgili birçok beyanda bulunmuştuk. Avukatlarımız süreci takip ediyor. Ama ben HSK'nın sınavının bir üstüne çıkıyorum. Ben bu süreci buradan Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin Adalet Bakanı'na da havale ediyorum. Bakalım o bu konuya ne diyecek ya da nasıl bir takipte ya da denetimde bulunacak.